Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Fart Attack oynuyoruz. Bu oyunda ben iki tane özellik almıştım. Biraz geliştim yani kısacası. Yallah şansıma boss şeyindeyiz he. Oyuna başlar başlamaz boss yerindeyiz. Anam o ne lan? Arkadaşlar oyunun amacı suya düşürmeye çalışıyorsunuz. Ben hasta için. Biraz geç öldüm. Oyun kaliteli ama güzel yani. Yani Roblox'u bence indirelim. Arkadaşlar bu arada bir sürü videom var. Yani 8 tane <laughs> videom var. Bu 9. olacak. Ben YouTube'a bir yıl oldu ya. Bir yıl. Bir yıl oldu. Ama ben eski o kadar bir yıl videolarımı sildiğim için siz tabii ki yani göremiyorsunuz. Çünkü o kadar boktan bir videolar oldu ki yani. Yani bir yıl boyunca bıraktım ben YouTuber'luğu. Kısacası. Abi, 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 abi ne olmuş ne? Abi, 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 abi. Şanslı. Oradan buraya uçuyorum ya yarım saattir. He. Oyun bitecek. Oyun bitiyor. Bitiyor. Bitiyor oyun. Siz ölün. Siz ölün. Zıplayacaktım ya. Ama hadi arkadaşlar bu da fardınızı dolduruyor. Hop. Messi videomu da izleyin arkadaşlar. Yumurta güncelleme, yumurta da silahı güncellemesi çok güzeldi. Hayda. Beni atıyor bak. Ya ulan ama ya. Dana gibi adam olduğum için geçemiyor. Heh tamam geçtim. Koş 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 koş. Hadi benim yavrum ha aman. Öyle başım. Arkadaşlar <laughs> çok gülüyorum. Çok güleceğim birazdan. <laughs> Ölüyorum. Harbi öleceğim ya. Bu ne lan? Bir cırık bir cırık. <laughs> Bir cırık. Haritanın en büyüğü mü oğlum mu? Oha. Oz. Aman aman ya. Arkadaşlar böyle bir gıcık bir şey yoktur ya. Var ya. Sizi şimdi ne yapacağım? <laughs> Küçük olunca ne yapayım? Yani. Hadi bakalım. Hadi. Gelin gelin. Tamam tamam hadi. Arkadaşlar bu poklara da basmayın. Boklara. Boklara basmayın. Böyle. Arkadaşlar benim izlediğim YouTuber'lar sizce kim? Dın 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 dın. Harika Panda ile At Kafası. Harika Panda vs At Kafası. Kim? Roblox'ta kaç oyunlarında at kafası daha iyi. Onu söyleyeyim. Da yakınlarda iyi değil ama. Kaçış oyunlar çok güzel çekiyor. Ama şey çok kaçış oyunu çekmediği için yani. Oy. Bokun üstüne gidiyorum mal mal ya. Hadi. Arkadaşlar şimdiki özelliğimiz. Ulan boşuna gitti ya. Deprem oluşturacaktım. Oha ne biçim böyle işte. Yan döndüm he. Vallahi billahi yan döndüm. Top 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 top. Temel Reis gibi güçleneceğim arkadaşlar. Çok ıspanak yemem gerekiyor. Temel Reis gibi yiyoruz he. <laughs> Artık bunlar nedir? Bok mudur? Çünkü üstüne bok şey var. Resmi var ondan <laughs> dedim. Hadi. Hadi deprem yaratacağım. Deprem yaratacağım. Arkadaşlar dışarıdan ses geliyor mal ya. Aha. Yeah. Bunları alın arkadaşlar. Büyüyorsunuz. Oyun kastığı için kel oldum az önce ama. Vaa, kim dayak yemek ister bu? Ulan böyle atacağım yere ben. Aa, ben de deprem yarattım. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ah. Yüzüyorum. Yüzmek isteyen var mı oğlum? Yüzmek isteyen. Ana. <laughs> Oyunlar. Ay. Ne oldu lan? Ne oldu bok? Ne oldu bok? Dur az önce nasıl geçtim böyle? Dur bir tane. Yok yok. Yok yok. Ya uçuyorum. Hadi. Hadi. Ya. Ha, tamam. Zıpladık. Abi ne haber abi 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 parkur. Zın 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 zın. Bu bücür boyumla arkadaşlar delilik yapacağım. <laughs> Büyüklerine sataşacağım. Büyüklerime bak.
Oh. Bu halimle ne yapabiliriz? Hadi bay bay uzaya. Dırırı. Ben intihar ediyorum. Aha. Az önce ne oldu lan? Bir daha deneyim bak. Allah. Ya bir deli fırlatmıyor. Öyle deli fırlatıyor ki. Hadi, hadi geliyorum. Hadi, hadi. Şimdi de düşmezseniz artık ama. Hadi, hadi düş. Hadi düş. Hadi. Isıramadı ki. Ay. Oradan buraya fırlasaydım çok şey olurdu. Bilerek mi? Şaka ya, bilerek. Bunu yapınca ne oluyor? Ha, tamam. Oradan şey oluyor. Silah var. Can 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 level arttı. Bayağı level arttım. Ha, onu ben aldım. Yam yam git dam dan can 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 can. Can can can. Allah ruhuna el Fatiha. Ya nasıl çıkmadım? Hadi ben ne yediğim onu araştıralım. En az yüzlere bir bakalım. Yok. Arkadaşlar selamünaleyküm. Orada ne oyunları geçebiliyormuşuz? Pet Islands, Princess Simulator. Bu güzele benziyor. Bir gün onu çekebiliriz bak. Bir gün ama. Oh, büyük başladım. S, E, Öz, Öz, çaktırma Emir, çaktırma. Ya büyük başlama. Hadi bay bay. Hayır. Nasıl olur bu? Nasıl olur bu? Ne biçim dönüm? Araba şuradan böyle drift attı arkadaşlar. <laughs> Şuradan şu. Osurttular mı bana? Osurttular mı oğlum? Arkadaşlar gece ama gece 12'lerde bir tane kaçış oyunu gelecek. Çok güzel olacak. İzlemeyi unutmayın.
Arkadaşlar Mad City videom yani 21 görüntüleme olmuş artık yani. Bu büyük bir başarı değil. Değil, evet değil. Aa! Hayır, ölmemeliyim. <laughs> Hadi bakalım. Aa! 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 Ya Allah'ım ya Rabbim, öldüm be, öldüm be. Artık şey, hadi ama ha. Arkadaşlar. Hı. Buradan gelin arkadaşlar. Bu ilaçlar ne işe yarıyor dediyseniz ben zaten ilaçlar kullanmamışım. Büyütüyor bir daha. Ulan ama. <laughs> Ulan. Aa! Arkadaşlar gelir gelmez öldüm be. Bu ne biçim bir şanssızlık kardeş. Kardeş selamun aleyküm. Şimdi ben büyüyeceğim de. Hadi. Hadi bakayım. Bu da büyük. Bu da büyük. Bu da büyük. Oğlum ben sizi bir fena yapacağım. Bir fena yapacağım. Yani görüşürüz. 10 metre, 15 metre uzak uçtu lan kız. Kıza yazık. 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 Seni kovalayacağım. Haberin var mıydı? Kaçtı. Kaçtı. Cun cun. Hadi bakayım. Hadi dayan. Aa! Sen nasıl bir şanssın? Ha? Nasıl bir şans var oğlum sende? İntihar edeceğim bak şimdi. İntihar edeceğim oğlum. Bokla intihar edeceğim. Bok bulabilirsen tabii. Dur ben boku açayım ya. Bok bok. Bok boku boku. Be be be. Bok yani bok. Bok bok. Neredesin oğlum bok? Ha, tamam. Tamamdır. Şimdi bok. Kendi bokumla intihar edeceğim. Çok güzel bir fikir değil mi? Değil mi? Hadi. Put. <laughs> Bokumu yaptım ortaya. Hey ne oldu lan? Na, köpekler. Ah be. Rahatladım oğlum.
Az önce ne oldu lan? Artık boklarla top oynanabiliyor arkadaşlar. Öyle duydum da. Yahoo! Kendi top kurdum. Yahoo yahoo. Aa, hadi ben de gidiyorum. Hadi ben de gidiyorum. Aa! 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 Bastı. Round finish, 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 finish. Ne biçim bir ses lan? Da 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 da. Enter. Dın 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 dın. Aa, İçeri girebiliyordum. Cadılar mı var? Hadi cadılara gideceğiz. Yuppi! Cadıyla ilgili bir şey çekeyim mi acaba? Harbi cadıyla ilgili bir film. Ay film diyorum ya. Filmi ben başaramam. Daha kameram yok çünkü de ondan. Çünkü daha ay daha diyorum. Frost Mountain. O video çok güzel. Ama maalesef hiç kimse izlememiş o videomu. Çok üzüldüm. Çok. Harbi üzüldüm he. Hak. Osurdum. Ya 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 hunya ya hunya ya ya hunya ya ya hunya ya hunya ya hunya ya. O dans ediyorum. Şuna bak şuna. Oha karşıdan karşıya atladım. Ya yine mi? Yine mi? Ya. Harbi yok ya. Bir de özel güç kullanmayın kardeşim. Hadi. Dur. Görünmüyor. Ha. Pokumu yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar pokum görünmüyor. Pokum görünmüyor. Pokum kastı. Kastı. Aa, galiba fırlattım. Evet fırlatmış. Ne haber arkadaşım? Ne haber? Seninle bir şeyler konuşacaktım. Konuşmaya vakit kalmadı. Can can. Görmez oldum. Abla. Kim ölmek ister? Hadi ben, sen ben ölmek isterim. Ben. Kız var ya, ben konuşuyorum.
Ve o çocuk ölsün. Hiçbiri ölmedi, delireceğim. Selamun aleyküm kardeşler. Osurmama izin veriyor musun? Hadi öldü. Hadi o da evet fırladı şimdi. Yok fırlama. Anan. Hele hele minnoş minnoş. Hele hele minnoş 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 böyle yani. Selamun aleyküm. Hadi ben de uçacağım. Miyavi. Aa uçuyorum. Aa bak uçtum. Kelebek gibi uçtum ya. Harbi. Uzaya çıktım oğlum, uzaya uzaya dondu bak. Dediğim gibi yakında bu videoda demedim <laughs> olsun. Bilgisayarla videolar gelecek. Arkadaşlar. Bu tur bitince arkadaşlar videoyu bitireceğim. Yani sonuna geleceğiz. Sonuna. Sonuna. Evet son. Oha oha. Sis bombası attılar sanki 10.000 tane derken. Yine başladık. Yine hele minnoş minnoş. <laughs> Taklat. Yanlış yere niye şey yapıyorsun? Kardeş selamünaleyküm. Hadi be, hadi be, hadi be. Çok kasıyor. Çok kasıyor. Rahat. Rahat hazır ol. Dikkat. Rahat yapmadım da. Hazır oldu ya, hazır oldu. Durdum. Ben rahat oldu, duramadım. Çünkü o hareket Roblox'ta yoktur bence. Bence sizin tahminleriniz ne? Yorumlara yazabilirsiniz. Hayır, böyle oynamaya çalışacağım derken. Oo, adamın özelliği var. <laughs> Arkadaşlar burayı tekrar izler misiniz? Az önce olan yeri. <laughs> Harbi Allah aşkına. Bitiyor arkadaşlar. Videomuzun sonuna geleceğiz. Üzülüyor. Ulan bugün o özellikle haritayı gezdim. Haritayı Allah aşkına haritayı gezdim ya. Dur şu yere bir daha bakalım da sonra videomuzun sonuna gelelim. Hadi. Hadi. Yok arkadaşlar bakamadım ya. Bu ne ya? Aman hiçbir şey yapmış. Mal gibi baktım yani. Yani mal gibi baktım kısacası. Ya bu harita çok güzel ama ya. Bitiremem ben videoyu arkadaş. Tamam ya da bu kadar delilik yeter. 20 dakika olmuş ya, bayağı olmuş, 21 dakika falan. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yengem de <laughs> birkaç yıl sonra bir kanal açacak. İsmi daha belli değil. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz.